Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız ve bugün Spike'la bir karşılama yapıyoruz ve çok az kaldı şu 70'e ve bu arada arkadaşlar 13.500 olmaya çok az kaldı. Yani şimdilik arkadaşlar 13.400 yapacağız. Akşam yeni bir video gelebilir. Onda da 13.500 yaptığımızı göstereceğim. Takip etmeyi ve like atmayı, abone olmayı kanalıma unutmayın arkadaşlar. Şu anda 28 kupa kasacağım ve akşam 100 kupa kasacağım arkadaşlar. Şimdilik bir maça gidiyorum arkadaşlar Spike'la ve geçmiş olsun diyelim mi? Evet, diyelim arkadaşlar. Bu arada like atın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yorumlara hangi yani challenge'lar söyleyebilirsiniz. Challenge'lar ne yapabilirim yani. Birinci olursam bir şey yapma falan, ikinci olursam 30 taş çık falan diyebilirsiniz. Şimdilik arkadaşlar böyle bir başlangıca başlayabilirim. O bölüme de çok az sonra yani böyle sonra başlayacağım. Öldüm. Öldüm. Başladık. Ve devam ediyoruz. Gönderilen davetin süresi oldu ve kaybettik. Çok az kaldı. Çok az kaldı yani. 36 kupa. Evet. Yani arkadaşlar 3 birincilik. Biraz da ikincilik, üçüncülük lazım ama kazanacağız mıyız? Kazanacağız tabii ki de, yeneceğiz yani. Bugün şimdi bu videoda arkadaşlar 13.500 değil 13.400 olacağım. Aklıma takıldı 13.500. Burada arkadaşlar like atmayı unutmayın. Devam ediyoruz Spike'la. Evet. Şurada biri vardır, yoktur. Bu var orada. Şurada Dynamike. Birazcık dalarsam. Bu arada arkadaşlar bu oyunda refleks çok önemli. Çok önemli. Refleks çok lazım. Yani fake atabilmek falan yani. Dynamike geliyor bana ultisini boşuna atıyor. Ben fake atıyorum. Sonra şaşıyor. Aa, neden almadı bunu? Neden vuramadım diyor. Ben diyorum ki arkadaşlar yani fake atın. Refleksiniz olsun. Parmak alıştırmaları yapın yani. Oyunu bir deneyin böyle oynayın. Ondan sonra böyle büyük maçlara girin yani. Böyle hemen böyle büyük maçlara girmeyin yani. Başka hesaptan falan girmeyin.
Bu arada robot takıldı. Bunu nasıl çıkartabileceğimi düşünüyorum. Şurada bir tane bir var. Bir yüzünden yolumu şaştım. Ölecek miyim acaba? Öldüm bile. 6. olduk ama -1 geliyor. Ben Spike almayacağım arkadaşlar. Spike'ı akşam iki videoda çekeriz. Şimdi bu arada yeni aksesuarlar da geldi. Aksesuarları da çıkartıyoruz yavaş yavaş. Ve. Bu arada hangi karakteri seçelim? Burada arkadaşlar yorumlar hangi karakteri seçip oynamayı bana söyleyebilirsiniz. Yani bunları söylemeyi de unutmayın. Yorumlara yazın hangi karakterlerle oynayayım, tek hesaplaşma falan. Onları bir söyleyin arkadaşlar. Taktik maktik verin ama yine de taktiğe pek fazla ihtiyacım yok ama başkaları için yorumlara göz atarsa faydalı olur yani. Şimdi arkadaşlar elime ne gelirse, şu an gözlerimi kapattım. Siz görmüyorsunuz ama ben gene de kapattım. Güvenebilirsiniz bana ve bunu seçtim. Mortis geldi. 18 rütbe 420 kupa. Mortis geldi arkadaşlar. Mortis'i oynayacağız şimdi. Oyuncu aranıyor. Oyuncu mu yok? Allah Allah. Hadi kardeşim. Seni mi bekleyeceğiz bir saat? Hadi bakalım. Bu arada bu hep bu arada bu arada hep bu arada demeyi unutmuyorum tabii ki. Çok lazım oluyor çünkü bana oyuncu aranıyor, aranmıyor. Bir daha birazdan kapatacağım. Kapatacağım. Başka oyun oynayacağım yine ama. Akşam yapsak 150 kupayı kassak. Ne diyelim? Böyle mi kaldık şimdi? Çıkacağım, çıkacağım, çıkacağım. Çıkacağım, çıkacağım. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Girememiştik. Şimdi gireceğiz ve giriyoruz. Evet. Yani hedefim şu anda yaparsak 13.400. Akşam 13.500 geliyor ve 200 tane de neydi o güç puanı gelecek. Onu yani o güç puanlarını falan kupalarını bitirmeye çok az kaldı arkadaşlar. Oradaki güç puanlarını kime vereyim onları yazabilirsiniz. Bu arada hangi aksesuarlar daha iyi yoruma yazın arkadaşlar. Ve bu arada arkadaşlar çok çok önemli bir bilgi arkadaşlar sizlere. Yani söylüyorum arkadaşlar. Her şeyi ortak yapın. %50 %50. Pusacak mısınız? Pusarsınız. İstediğiniz gibi %100 %70. Ama hepsini ortak yapın. O zaman daha iyi olur yani. Arada bir giriyorum ben. Sıkıştığım zaman pusuyorum. Yüküm de fazla olunca pusuyorum. Birisi gelirse kaçıyorum ya da uzaktan ateş ediyorum.
Şuradaki Rico'ya bir sıkıştırmamız lazım o Rico'yu. Rico'yu, Rico, Rico, Ricoşet'i. Allah, öleceğiz mi? Ölme. Hayır, hayır, hayır. Son anda vurdu lan. Neyse arkadaşlar. Ne diyeyim? Ne diyebilirim yani? Spike de diyor ki ne yapayım diyor yani, böyle kollarını açıyor. Ve bu arada arkadaşlar şurada burayı gözden geçirelim. Yani bir sürü yani bu ödülleri yani çok çok iyi kasıyorum yani. Buradan böyle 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 gidiyor gidiyor gidiyor. Dynamike, Bo, Tick, 8 bit, Emz, bir sürü mega kutu ve çok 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 az kaldı arkadaşlar. Bundan sonraki 200 güç puanı ve sonra mega kutu ve 1000 tane altın. 1000 tane altına ne yapacaksınız diyorsanız tabii ki de aksesuarı alacağım. El Primo'nunkini. Çünkü onun bir bug'ı var arkadaşlar. Boss savaşındaki bug var. Hemen böyle deniz gibi öyle mavi şeyler oluyor ya arkadaşlar. Onun böyle L şeklinde var. Onun en köşesi yani içteki en köşesi olur ya böyle. Oraya gidip tam yani oraya tam gidip böyle tam gireceksiniz arkadaşlar. Sonra aksesuarı kullanıp denizin içine atacaksınız ve öyle olacak. Ve bu arada arkadaşlar ID kodum. Ve bu arada çılgın en son geçtim. Çılgın 3'teyim. Yani en iyi büyük savaşçı süresi 4 dakika 9 saniye. En iyi robot işgali süresi 6 dakika 13 saniye. En yüksek kupa 13.378. Bayağı düşmüşüz, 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 düşmüşüz diyemedim. En yüksek puan yani yıldız gücüyle Shelly ile girdim. Bu arada arkadaşlar karakterlerimi de göstereyim size. Şöyle yani Shelly, Bibi, Nita şöyle, Daryl, Spike, Shy, Jackie, Bull, sonra El Primo, Dynamike, Colt, Rosa, Mr. P, Pam, Rico, Frank. Yani bunları böyle göstermeyeyim. Şöyle göstereyim hızlıca. Arkadaşlar bu arada karakter gelmesi için yani şansa ihtiyacınız var. Bu arada böyle bir hesabınız varsa, aksesuara daha yer açık olursa, şu anda benim yani 7 seviye, 7 seviye ve 7 seviye üstündeki karakterlere aksesuar veriliyor. Ben şimdi bakacağım arkadaşlar kaç tane 7. seviye üstü veya 7. seviye karakter var. Ona göre mega kutuları saklayacağım. Hep savaş kutularından yapacağım. Aksesuarlar bitti mi mega kutuyu açacağım. Göstereyim. Şöyle Spike. Bunu saymıyorum. 7. seviye ne var? El Primo. Bu bir. Aksesuar yok. Dynamike 2. Bunun var. 2 şu anda. Ondan sonra Rico 3 oldu. 3 oldu. Piper 4 oldu. Piper 4, Piper 4, Piper 4. Yani 4 tane aksesuar kalmış arkadaşlar yani. 4 tane aksesuar.
4 aksesuar kalmış gerçekten. Bir daha sayayım. 1. Dur bakayım. Heh. Bir tane burada var. Ondan sonra 1. Bu burada var. 1. Ha şu da var. 2. Rico 3. Rico 3. Rico 3. 3 3 3. Rico 3. El Primo 4. Dynamike 5. Dynamike 5 ve bu kadar arkadaşlar. 5 tane aksesuar lazım bize. Olmayan karakterler de belli zaten. Sandy, Leon, Crow, Max, ondan sonra Sprout. Crow, Leon, Sandy, Sprout, bir de Max. Yani gizemli savaşçı ya Sprout gelir ya Max gelir. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın diyorum ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın. Daha fazla seri gelmesi için like ve abone istiyorum arkadaşlar, unutmayın. Bay bay.